Görmek istiyorum.
Aç.
Güzel. Ne oluyor?
Ne zaman geliyorlar?
Kim? Çek şu silahı.
Polis diyorum, polis. Ne zaman geliyor?
Ne polis Yusuf? Kaç zamandır iş yapıyoruz birlikte. Şimdi ne oldu?
Kes ulan kes! Senin polis olduğunu buraya gelmeden önce öğrenseydim bana bu kadar pahalıya patlamayacaktı. Bak, bir tekne dolusu malı yaktırıyorsun bana. Ama seni de içinde. Hadi gidiyoruz.
Bırakın lan!
Hadi hadi yürü. Acele et.
Bomba! Kımıldayamıyorum! Bir dakika kaldı, beni patlatacaklar amirim!
Zodyak, Zodyak fırla, fırla Zodyak.
Amirim yetişemeyiz. Yaklaşırsak biz de patlarız.
Dur, dur. Kimse kıpırdamasın. Bir adamımı daha kaybedemem.
Amirim çıkmayın, yetişemezsiniz. Amirim, hakkınızı helal edin.
Barca. Vay Allah'ın delisi.
Komiserim gelme! Gelme komiserim! Patlayacak!
Barca dur.
Kaç!
Bomba var, patlayacak, çok tehlikeli.
Kaç! Gelme, yaklaşma!
Bak sana emrediyorum, dur.
Kaç! Gelme! Gelme komiserim, gelme! Gelme! Komiserim kaç! Kaç, patlayacak!
Amirim çıktılar. Yaşıyorlar.
Komiserim, Allah senden razı olsun.
İyiler. Bir şey olmamış amirim. Oradalar.
Hayatımı kurtardın.
Bir daha onu bileğinden çıkartmayacaksın lan.
Komiserim.
Ulan, ulan sen var ya. Allah'ın delisi, ruh hastası.
Islak mı amirim, ıslak.
Barca, yarın ilk işim seni teşkilattan kovmak olacak oğlum. Eğer seni teşkilattan kovmazsam cümle alem benim yüzüme tükürsün.
Komiserim. Amiri kıstırdık lan.
Yürüyün gidiyoruz.
Senin yüzünden lan Meto.
Allah'ım ya Rabbim, bir tane akıllı adam beni bulmadı ki zaten.
Senin hakkın öldü yani.
Görev aldığı operasyonda canını tehlikeye atarak mesai arkadaşını kurtaran Organize Şube Komiserimiz Mert Barca, Emniyet Müdürlüğü Üstün Hizmet Madalyası ile ödüllendirilmiştir.
Nerede lan bu?
Dediğinizi aynen ilettim müdürüm. Bizzat emniyet müdür verecek dedim.
Ara.
Baş üstüne müdürüm. Meşgul attı müdürüm.
Babasını ara.
Emin misiniz?
Ulan bak benim şekerim 700'e çıkmış, şimdi elimden bir kaza çıkacak, ara dedim.
Baş üstüne.
Alo.
Alo. Alo. Alo. Sayın müdürüm, rahatsız etmiyorum inşallah.
Yüksel. Varlığınla ediyorsun. Lan emekli olalı 10 yıl oldu hala müdürüm diyorsun be. Müdür falan yok artık.
Zaten rahatsız ediyorum ama sizin oğlana bir madalya tevdi edilecekti bugün.
Heh, lan benim oğlan jimnastikçi mi oldu? He, kuru pasta yemek için kendinize bahaneler uyduruyorsunuz ya.
Vali Bey çok ısrar etti efendim. Ben de söyledim. Gelmez dedim.
Bak Yüksel.
Onun ipiyle kuyuya inilmez dedim.
Yüksel.
Çok mahcup etti bizi. Siz acaba nerede olduğunu biliyor musunuz?
Yüksel. Sen bu dijital yayını biliyor musun? Ona şey lazım mı? Anten lazım mı?
Bilmiyorum.
İyi. Öğren sonra beni ara.
Mert! Kalktın mı lan? Koy bir çay da içelim bari. Sekreter gibi kullanıyorsun beni be. Mert! Neredesin lan? Eşşoğlu eşek. Lan!
Ama işte gelmedi yani. Ben aradım, şey yaptım, cevap bile vermedi.
Barca ne haber? Ne yapıyorsun lan? İyidir abi.
Bugün havanın güzel olması bekleniyor. En yüksek sıcaklık 22 derece.
Beni bir robotla muhatap ediyorsun ya. Yazıklar olsun sana.
Günaydın.
Günaydın Hamdi Bey. Bizim Yalova'daki arsaya alıcı çıktı mı?
Evet efendim.
Güzel. O parayı alıp bakıra yatıracağız. Artış bekleniyormuş.
Peki efendim.
İş imzaya gelince bana haber verirsiniz.
Tabii.
Tüm ekiplerin dikkatine. Etiler'de oto hırsızlığı. 34 NU 9152 plakalı çalıntı araç Sanayi Mahallesi'ne doğru firar halinde.
Merkez Mustafa Kerimcan konuşuyor. Olay yerine 3 dakikadayım, intikal ediyorum.
Kim?
MKC ben, MKC.
Anlaşıldı komiserim.
90-34 çık emniyet şeridinden. 90-34. Ya sen küfür hastası mısın? Ha? Yemeden rahat edemiyor musun?
Aldım plakanı.
Ahlaksız.
Kürşat. Merkez hani hırsızlıktı? Ha? Hani hırsızlıktı? Arabadaki Kürşat Bayan. Kaçakçı Kürşat Bayan. Ne diyorsun ya? Takımı giymeyeyim demiştim ya. Merkez sabah sabah yazıklar olsun size var ya, yazıklar olsun.
Anlaşılmadı komiserim.
Şimdi göreceksin Kürşat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.